Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın dokuzuncu bölümünü çekiyorum. Bugün sizlerle birlikte e, Nether'a gidip Blaze toplayacağım ve bol bol altına ihtiyacım olacak. Çünkü e, Piglinlere gidip or- onlara altın vereceğim ve onlarla takas yapıp Ender Pearl çıkarmaya çalışacağım. Bunlarla da işte End'e gideceğim vesaire. Yani öyle şeyler. O zaman çok fazla uzatmadan videoya geçelim. O zaman ilk yapacağımız şeylerden biri bir, bir su kovası, bir de lav kovası var. Ben e, şu an elimde yedi tane obsidyen var ve yani bilmiyorum nasıl yapacağım. Şöyle lavı şuraya koysam, suyu şuraya koysam bu tamam. Böyle. Böyle. Bitti. İki tane daha obsidyen lazım bana. Şimdilik. O iki obsidyeni bulmak için aslında lav lazım. Ama ben nereden lav bulacağım? Su var, her yerde var ama lav. En iyisi bir ben, ben bir madene inip hızlıca bir lav bulayım. Sonra hemen geleyim isterseniz. Hızlıca buradan madene iniyorum. Şimdi lav bulup geleceğim. Gerçi burada lav bulmak kolay. Evet, lava aldım. Artık eve geri dönebilirim. Yol şuradan. Ama bir saniye, benim benim bir tane daha lava lazım ya. İhtiyacım var. <clears throat> Sen şaka yapıyorsun. Abi. İşte bu. Gör, şuna bakın. Kristal yeri buldum lav ararken. Bunlar kırılmıyor bu. Abi şunlara bak, şu kristalleri de toplayayım ben.
Evet, bir stack topladım. Şimdi yukarı doğru çıkacağım.
Ama ah, tamam. Bloklarla çıkıyorum.
<clears throat> Aha. Gördüğünüz gibi yine bir iskelet öldürdüm. Kendi savaştı. Ben ne yaptım? Şimdi o zaman ben... Ah! Lav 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 lav. İlk önce senden bir kurtulayım. Lavı buldum. Ama biraz uzak uzakta. Şöyle yavaş yavaş giderim lav almaya. Tamam. Lavı da aldım. Şimdi bir saniye. Tamam. Şimdi ben evin yolunu arayıp geleceğim. Lan böyle. Evet arkadaşlar, evin yolunu buldum. Bir on dakikadır falan geziniyorum, unuttum. Koordinatları hatırladım. Şimdi eve geldim, uyuyacağım. Uyu. Ne oldu? Ha. Bir an ekran dondu da. Gördüğünüz gibi altmış dört tane ametist bloğu topladım. yedi tane kal kalsit ne ya? Bu değerli mi? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Burada sivri damla taş var. Bir de lapis buldum. Lapisler de işte öyle büyü yaparım diye falan. Bir tane ham demir toplamışım. Habersiz. İki tane lav burada. Gidip şey yapacağım ben. Adı nedir onun? Şuraya da. En iyisi ne yapayım biliyor musunuz? Şuradaki gizli sandığımı alayım. Bir tane var burada. Ne var ne yok. Hepsini umarım ah, aldım. Tamam. Tamam, burayı artık kullanmayayım daha. Şuradan.
Hı hı. Bir crafting table, tamam. Sonrasında üç tane, bir, iki, üç. Tamam. Oldu bu iş. Şöyle şuraya da madenlerimi koyayım. Şu ametistleri de koyayım. Şuradan bir tane bırakayım. Geriye kalanını koyayım. Aa, yanlış yanlış yanlış. Bunları üst sandığa koyacağım. Şöyle lav kovasına. Tamam. Şimdi hiçbir sorun yok artık. Şurada iki tane de bakır. Ve dürbünümü yaptım. Oyundaki ilk dürbünü yapan kişi benim. Zaten kardeşim ve arkadaşım çok fazla girmiyor. Şuna bakın. Of, çok zoom yapıyor. Hop, şurada bir şey mi gördüm? Hemen. Aa, crafting table'mış. Ya nasıl ama? Çok iyi. Şuraya o zaman gidip yapayım ben. Şuraya hemen suyumu bıraktım. Suyu alayım. Bunu da alayım. Kazıyım hemen. Bu arada ha, okullar açıldı. Okullar açıldı biliyorsunuz ki derslerinizi çalışın arkadaşlar. Ben çalışmıyorum. Ben kötü bir öğrenciyim. Siz öyle olmayın. Ben Minecraft oynuyorum. Ha bu arada kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Ee, tamam bakın doldurdum. Hiçbir şey de böyle olmuyor. Şimdi şu iki obsidiyeni. Tamam. Şöyle bir saniye çıkayım ben.
Şimdi benim çakmağım tabii ki de yok. Neden? Ben kötü bir çocuk değilim. Niye çakmak taşıyayım? Şaka şaka. Çakmağım var mı bilmiyorum ama evde bir ateş topu vardı, onunla yakabilirim. Hemen burada yok. Burada çakmağım da yok. Ateş bil ateş yüküyle yakacağım. İşte bu. Yaktım. Ve hemen burada bir ekmek ve Aa, başarım geldi. Ama bir saniye. Demek ki tüm başarımları almamışım. Sanırım benden daha önce gelenler varmış. Nether'a. Burada lav var. Aman düşmeyeyim. Hmm. Böyle bir yerde ben burada ne yapacağım ki? Tamam o zaman ben biraz gezip geliyorum hemen.
Ne yapacaksan? O zaman ben gidiyorum geri. Ve demek ki benden önce gidenler de var Nether'a. Kesin Emir gitmiştir arkadaşım. Patateslerimi falan da yediğime göre şunları pişireyim şuradan. Aa, havucu attım. <laughs> Havucu pişirecektim az kalsın. Şuradan bir şey. Hmm. Yapayım yedi tane altın havuç. Yeriz. Olur olur, yeriz yeriz. Altın elma var. O oha, benim bayağı havucum varmış. Büyük bir tarla yapsam şöyle bence fena olmaz. Burada da bayağı altınım var. Hatta dur ben şu iki bloğu e, şunların hepsini bir şeye çevireyim ben. Altın havuca. Şunları çevirdim ve bir stek, iki stek, üç stek, dört stek, beş stek, altı stek, yedi stek, dokuz, sekiz stek, dokuz stek, on stek. Oo, oo. O. Bayağı yaptım. Altın havuç. Buradan birkaç tane daha toplayıp yapayım yine. Tamam.
Şunları da atayım buraya. Tamam, bitti. Bu kadar. Başka yapabileceğim bir şey var mı? Bir saniye. Altı tane ekmek. Of ya, ben şey çok istiyorum, böyle mod yükleyip modlu bir şeyler oynasam mesela. Ne bileyim, modlu, modlu survival olur, olur. Yani ama PlayStation'a mod yüklenmiyor. Bilenler var mı bilmiyorum ama anca şey oluyor. PlayStation'ı kırmak gerekiyor. Kırmak derken yani hack gibi bir şey işte. Öyle çok da zaten PlayStation'ı kırınca online oynayamıyorsunuz. Hile oluyor ya. O yüzden yani kırdırmak da istemiyorum. Bakayım kardeşimin evinde neler var. Hmm. Bir şey yokmuş. Fakir. Bir şeyler bırakayım bari. Ah. Portalı yaptım ama yani pek bir yer yoktu. Biraz da tırstım, şimdi ölürüm. Bir şey olur diye. Ne bileyim. O zaman bir saniye, ben şu ıı, elli bir lapisi alayım. Şuradan da biraz elmas alayım. Elmas. Elmas. Aynen elmas. on üç tane yeter herhalde. Yetmezse alırız. Alırız. Tamam. Buradan. Tamam. Bir elmas istedi. Bunun için sanırım iki elmas. Bunun için de bir elmas. Tamam, yetti. Arttı bile. Şimdi ama benim levelim üf, levelim az ya. Keskinlik bir mi? İyi, yapalım, sonra zaten yaparız. Hiçbir şey yapamıyoruz. Çok güzel, çok güzel, alkış. Keskinlik bir, kırmızılık bir. Bir ara böyle video dışı falan ben bayağı level toplarım.
Ha bir de yani böyle çok güzel bir yer değil burası ya. Yani yüksek bir yerler falan mı yapsam böyle, ne bileyim, şuraya böyle kocaman bir bina. Ha? Bence fena olmaz. Bilmiyorum ya. Evet arkadaşlar, yani bugünlük başka yapacak bir şey yok yani, ne bileyim. Aklımda yapmak için, yani bu server için yap, yapacak bir şey gelmiyor aklıma. O zaman ben burada videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.